Ve seyyiatlarımızı hasenata tebdil eylesin. Dünya hayatında çektiği sıkıntıları, dertleri, kederleri ve hastalıklarını var ise günahlarına kefaret eylesin. Günahları yok ise derecesini âli eylesin. Kabrinde ve kabirlerimizde sorulacak olan münkerayn sorulara kolayca cevap verebilmesini ve kolayca cevap verebilmemizi nasip eylesin. Cenab-ı Allah merhum kardeşimizin makamını cennet, mekanını pürnur eylesin. Bizler de bu hal ile hallendiğimiz vakitte ardımızdan hayır dua eyleyen, bizleri hayırla yad eden, ardımız sıra bizlere Kur'an okuyan nesilleri, evlatları Cenab-ı Allah eksik eylemesin. Cenab-ı Allah mahşer sabahı merhum Mustafa kardeşimizi ve cümlemizi Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yalvardığımızda buyur ya kulum nidaları ile cevap eylediği kullarından eylesin. Cenab-ı Allah merhum kardeşimizi ve cümlemizi mahşer sabahı Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yalvardığımızda bizleri cevapsız bıraktığı kullarından eylemesin. Cenab-ı Allah cümlemize ölüden ve ölümden ibret alabilmeyi nasip eylesin. Değerli hazirun, merhum Mustafa Toprak beyefendi kardeşimiz, komşunuz, siz kendisini yakinen tanıyanlarından, bilenlerinden, dost, ahbap ve bilhassa ki siz komşularından son istek, son arzu olarak bir hüsnü şehadet, bir de hak helalliği talep eylemekte. Merhum kardeşimizin yakinen tanıyanları, bilenleri olarak kendisinin dünya hayatında iyi bir insan, iyi bir komşu, iyi bir beyefendi olduğuna, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e inanmış, amel eylemiş, Müslüman bir beyefendi olduğuna şehadet eyler misiniz? Cenab-ı Allah şehadetinizi kabul eylesin. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin "Uzkuru mevtâkum bil hayr", sizler ölülerinizi hayırla yad ediniz hadisi şerifi üzere. Merhum kardeşimize dünyevi, uhrevi, maddi ve manevi, insani ve İslami ahirete taalluk eden her ne kadar hak ve hukuklarınız var ise helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Canı gönülden Allah rızası için helal ediniz. Bir vekale bizden yana da helal olsun. Cenab-ı Allah cümlenizden razı olsun. Eylemiş olduğunuz hüsnü şehadeti ve hak helalliğini dergâh izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eylesin. Değerli hazırım, aramızda genç kardeşlerimiz var. İlk defa cenaze namazı kılıyor olabilirler. Cenaze namazını kısaca hatırlatmakta fayda vardır. Cenaze namazı dört tekbir ile eda edilir. Benimle birlikte niyet eyleyin. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâük ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik salavat-ı şerifelerini. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze namazına mahsus duayı. Bilmeyen din kardeşlerimiz dua mahiyetinde Fatiha-i Şerif'i okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam veriyoruz. Buyurun hep birlikte cenaze namazı için niyet eyleyelim.
Değerli hazırım, safların bu şekilde ovalliği biraz ters bir durum gösteriyor. Biraz daha saflarımızı düzleyelim. Şuradaki safa doğru dümdüz olalım.